Kızım, canım, çok özledim seni. Alıyor musun artık bizi içeri? Bundan sonra birlikte miyiz? Senden ve evimizden uzak çok zordu canım kızım benim. Korkma. Artık yanındayız. Annen gelemez. Ben korurum seni. Kovarım onu. Yanına bile yaklaşamaz artık.
Baba, ablam seni eve almadı. Sen kendin geldin. Hadi şimdi Gülbenlere git. Saat geç oldu. Yarın konuşuruz, tamam mı?
Safiye ne olacak? Ben onun yanında kalayım. Götürmeyin beni ne olur. Ben kızıma bakamadım. Koruyamadım onu. Onun yanında kalayım. Kimsesi yok onun.
Ben varım ya baba.
Sen babası değilsin. Benim korumam gerekir onu.
Koruyorsun zaten baba.
Korusam bu halde olmazdın Safiye.
Hikmet baba. Hikmet baba. Gel hadi gidelim. Hadi gel. Gel eve gidelim.